Arkadaşlar hayvanat bahçesine geldik. Bugün aslan, ondan sonra ahtapot, köpek balığı, onları görmeye gidiyoruz. Bugün onları tanımaya gideceğiz. Görüşürüz. İşte burada
Aslanımız.
aslanımız.
Canlı mısın? <laughs> Arkadaşlar öldürdü galiba.
Arkadaşlar köpek balığı.
Orada kafası çıkartıyor.
Orada köpeği çıkartıyor.
Şöyle bir dakika. Çıkma inşallah. Taş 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 taş.
Dur dur dur. Dur abi. Bak. Evet arkadaşlar köpek balığı.
Köpek misin? Köpek balığı mısın? Bu köpek gibi davranıyor ama köpek balığı.
Sıradaki adamı gelin arkadaşlar. Buyurun. Bakın arkadaşlar burada.
Oy. Evet arkadaşlar, sıradaki köpek balığı. <laughs> Dövüyor burada.
Mortal Kombat başlasın. Ye ye ye.
Allah cezanı versin. Çakallar ortaya sıçmış.
Uyandıracağım geri arkadaşlar.
Uyandırınca görüşürüz. Bir, iki, uyandı. Ne yapacağız biz bunu gebertmeden? Allah! Bacağım! Allah cezanı. Öldüm sana gel. Geber ne olur geber.